Cousins Games'ten herkese merhaba, ben Baran. Bugün sizlere kanalımızın tanıtımını yapacağız. Ee, yanımda Fuat var.
Evet, ben de buradayım.
Evet, tamam, şöyle kapayalım sesini. Evet. Şimdi ilk bir ben yapıları göstereyim. Yaptığım bir şeyler yaptım. Şu kafalarımız bizim Fuat'la. Hmm, ev yaptım şöyle. Köylü falan var işte, geri zekalı. Geber. Aa, öldü lan. Canı azmış.
Neden acaba?
Havuz yap. Evet, az önce vuruyoruz. Vurduk bayağı biraz önce. Havuz yaptım buraya falan filan. Buraya bir şey bulamadım. Burayı kapadım böyle. Evet, şimdi. Biz kimiz? Ben Baran'ım.
Ben de Fuat.
Aynen, biliyorsunuzdur zaten.
Kuzeniz, onu da biliyorsunuzdur.
Aynen. Ee, sonra başka ne var?
E, evlerimiz şey, ben söyleyeyim, evlerimiz yakın olduğuna bayağı bir abone gelirse belki vlog.
Şimdi kanal.
İşte M-, M C S G'ye geçeceğiz.
Aynen.
İşte bin ya da yüz abone de M C S G'ye geçeceğiz.
Aynen.
Yani para sık-, sıkıntısı yok.
Ama abone <laughs> sıkıntısı var.
Yani abone sıkıntısı var.
Kanal nasıl kuruldu onu söyleyelim. Şimdi biz bir Türbülans'ta şey yapmıştık, e, video çekmiştik öylesine deneme. Zaten biliyorsunuzdur. Adamla konuştuk falan hep, e, sohbette. Kanal adı yok falan diyorduk. O da bayağı bir şaşırmıştı. Sonra boğularak ölmüştü falan. Bayağı bir gülmüştük. O videoyu attık hatta. E, bölüm bir Kıl Payı Win diye. O da güzel, izlemeniz tavsiye edilir. Evet, öyle. Sonra başka neler var? He, evet, neler yapacağız?
Bir de şey, video düzeninden bahsetmek istiyorum. Artık bu, bu saatten sonra şöyle videolar gelecek.
Aynen.
Hafta içi okul olduğundan bizim, e, ba-, bazen videolarımız hazır oluyor. İki günde bir Hunger Games videosu gelecek.
Aynen. Bazı yani aynen aynen. İki günde ben Hunger Games videosu. Ben bazen YouTube rehber videosu atabilirim.
O aynen. Her gün video gelecek yani.
Aynen, ben attım.
Siz şey yapmayın. Hiç olmadı iki günde bir gelecek yani.
İki günde bir video gelecek.
Yani
Aynen. Ben rehber videosu attım. Texture pack editleme veya yapma. Be-, benim kafa falan, şu kafayı, şunları gösterdim ben. Bunları yapmayı gösterdim. Sonra server tanıtımları veya başka şeyler de gelecek. Öyle. Kanalda neler yapacağız onları söyleyelim bir. Hunger Games <laughs> yoğunla. YouTube rehber, rehber videoları.
belki Rush. Belki ama.
Belki Rush, aynen belki.
Parkur olabilir belki.
Parkur, aynen.
İşte mini games'ler olacak oyun falan.
Hmm, mini games'ler olacak. Bir de şey olabilir. Survival, Minecraft. Sade survival.
Aynen. Sadece ya da modlu da olabilir.
Aynen, modlu biraz zor olur da. Denerim yani. Aynen, modlu da olabilir. Ee, başka neler olabilir? Öyle.
Yani abone olmayı ve like atmayı unutmayınız diyeyim buradan.
Aynen. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.